Akhisar'ın ilk internet haber portalı akhisar haber nokta com. Her zaman bir haber önde. akhisar haber nokta com. akhisar haber nokta com'u tıklayın, bir farkınız olsun.
Would you like to say for, for the games now? Can you evaluate? What would you like to say for about the games?
No, uh, I felt that uh, our opponent won, uh, uh, and they, they deserved to win.
Öncelikle tabii e, rakip e, hak, kazanmayı hak etti.
Uh, why? Because we were not good enough in both boxes.
Tabii neden diyecek olursanız tabii iki tarafta da şeyde pozisyonlarda falan iyi oynayamadık, iyi yapamadık.
And there uh, the, the games uh, are decided.
Tabii de oyun böyle karar verilmişti.
But on the other hand, if we could have kept out one zero to, to the break,
Tabii ilk yarıda bir sıfırlık bir öne geçmiştik. Tabii bir sıfırlık skoru yaka- e, koruyabilseydik eğer
maybe we could have.
bir senaryo olabilirdi ikinci yarıda. Tabii bunların attığı iki gol çok çabuk oldu.
And it's a big uh, emotional difference about to go to, to the dressing room with one zero than one one.
Tabii bir sıfırlık önde bitirseydik ilk yarıya tabii duygusal yönden, farklı bir yönden tabii soyunma odasına giderdik daha. Ee, tabii bir birden sonra farklı olurdu soyunma odasına giderken.
And after they scored uh, two one, we had to open up, and it was more space on, uh, on our side. But then Sane could have, uh, uh, could have scored, uh, two two, and there we were equal again.
Tabii iki birden, e, iki bir, iki birden sonra tabii e, kendi alanımıza çok büyük boşluklar verdik. E, Sané'nin bir pozisyonunda çok büyük bir fırsat vardı. Boş, e, kalede bo-, kale boş boşa kalmıştı. Oradan gol atsaydı iki iki bitirseydi daha farklı olabilirdi tabii maç. Transfer yaptık tabii ama e, altı oyuncu falan oynaya, oynatamadık yani.
So we, in fact, we was, we had to put, uh, a midfield player as a deep striker.
Tabii orta saha oyuncusunu da oynatmak isterdik. Tabii e, forvet de oynatmak isterdik ama elimizde olan imkanlardan dolayı oynatamadık.
So that was one of the reasons why we didn't, uh, didn't, uh, change. And in football, it's not that you, you.
Tabii değişiklikler olacaksa değişiklikler olur tabii. E, iki bir yenilgide Sané'nin kaçırdığı o fırsatta ikinci golü atsaydı tabii dediğim gibi daha farklı olabilir.
Tebrik ediyoruz. İyi mücadele ettiler. Oturmuş bir kadroları var geçen seneden. Ee, bizde dört beş arkadaşımız daha yeni yeni e, Süper Lig'de mücadele ediyor. İnşallah e, yeni transferlerimizle en kısa zamanda e, uyum sağlayıp e, bu ligde tekrar geçen seneki gibi adımızdan söz edeceğiz. Geçen sene de ilk sekiz maçta üç puan almıştık biz. Herkes farklı düşünüyorlardı. Aynı Akhisar gibi. Ama biz bu ligde neler yapabileceğimizi göstereceğiz.
Önümüzdeki maçlarda daha iyi bir şekilde skorlar alıp mücadele edip önümüze bakacağız.
Ahmet, yeni bir sistem hoca özellikle dört üç üç oynatıyor. Geçen yıl sizin önünüzde çift ön libero oynuyordu. Bundan bir sıkıntı çekiyor musunuz defans olarak?
Ya öyle bir sıkıntı çektiğimiz söylenemez yani esasında ama birazcık uzun bir süre almasa da kısa bir süre alacaktır uyum sorunu. Ee, İnşallah yeni transferlerimiz de gelecek. Gelmiş daha doğrusu. Kısa bir zamanda e, bu kısa bir zamandaki bu olayı iyi bir şekilde atlatırsak inşallah iyi skorlarla Elazığ'ı sevindireceğiz.
Teşekkür ederim.
Uh, what would you like to say for the game, what happened match? It is, uh, Tabii bu maç sonucundan bir büyük bir hayal kırıklığı var. bir sıfır öndeyken e, ilk yarının bitmeden önce bir bir olması. Tabii soyunma odasına bile gitmemiz bizi biraz üzdü tabii. E, ikinci yarıda onlar iki bir öne geçtikten sonra Sané'nin kaçırdığı bir fırsat var. O, o fırsatı değerlendirebilseydi daha farklı olurdu. Tabii üçüncü golda da dediğim gibi e, İveşan'ın tabii kırmızı kart görmesi, e, önümüzdeki haftanın kupadaki maçların İveşan'ın olmaması bizi üzdü tabii. Tabii üzüntülüyüz. E, rakibi de tabii tebrik ediyorum.
Soru var mı?
Ee, maçtan önce de söylemiştik. İnşallah geçen sene kaldığımız yerden devam ederiz diye. Yine bugün büyük ölçüde de bunu sahada başardık. İyi bir oyunla iyi bir sonuç elde ettik. İyi bir başlangıç yaptık. İnşallah bunun devamını getiririz. Ben Elazığspor'u da tebrik ediyorum. Maçla ilgili yani söylenecek çok da fazla bir şey yok aslında. Yani oyunun genel olarak e, oyunun hakimiyetiz. Hem ev sahibi olma avantajımızı kullandık hem de geçen seneden devam eden kadromuzla sahada olmanın avantajını kullandık. İyi bir oyun oynadığımızı düşünüyorum. Yani ilk yarıda biraz daha kendi sahamızda oyunu kabul ettik ama ikinci yarıda artık daha çok rakip alanda oynamaya başladık. Ve golleri de bulduk. Ee, aramızda yani ilk on birde başlayan yeni oyuncumuz Omar vardı sadece. Ee, o da iyi bir başlangıç yaptı. İnşallah bundan sonra aynı performansını daha da artırarak devam eder. Hayırlı olsun.
Sorusu olan var mı?
Mehmet Akgüz.
Heh. Hocam öncelikle yeni sezon hayırlı olsun. Ee, bugünkü galibiyetten dolayı da tebrik ediyoruz.
Sağ olun.
Ee, takımın genel performansıyla ilgili neler söylemek istersiniz? Gerçi ilk maç henüz erken ama e, çünkü son günlerde de e, şöyle bir e, şey söyleniyor.
Evet.
E, takımların dört ila işte yedi hafta ya da altı hafta, sekiz hafta gibi kendilerini bulmalarının süreceği söyleniyor. E, hem bugünkü performans takımın nasıl, hem işte özlenen Akhisarspor budur diyebileceğiniz bir hafta var mıdır?
Yani öyle bir hafta söyleyemem tabii ama şimdi tabii maç kondisyonu çok farklıdır. Özellikle yani lig çok farklı. İstediğiniz kadar hazırlık maçı oynayın ama lig maçı oynamak çok farklıdır. Dolayısıyla lige alışmak için biraz zamana ihtiyacı var her takımın, her oyuncunun. Ee, bu bazı takımlarda üç hafta, bazılarında dört beş sürebilir yani. Daha uzun da sürebilir, daha kısa da sürebilir. Ama biz bunu ilk maçta e, en azından yaklaştık diyelim bu performansa. Bundan sonra tabii daha iyisini yapmak zorundayız. Yapabilecek potansiyelimiz de var. Yani hem oyun olarak, skor olarak tabii elde ederiz etmeyiz. Tabii ki mağlup olacağımız maçlar da olacak ama en azından oyun anlayışı olarak sahada e, her zaman istikrarlı bir takım olmaya, olmayı hedefliyoruz. İnşallah bunu başaracağız.
Tebrik ediyoruz.
Sağ olun.
Ee, yeni transferlerden Mehmet Akyüz flash bir transferdi. Kadroda ilk on sekizde yoktu.
Evet.
Sakat mıdır? Hazır mıdır?
Hayır, sakat değil. Yani Mehmet Akyüz'ü bu hafta tercih etmedik. Çünkü yani o da bizim yirmi yedi kişilik kadromuzda olan bir arkadaşımız. Ee, Mehmet Akyüz'ün performansından da memnunuz ama bu hafta bu maç tercih etmedik. Kendisinin biraz daha bizim oyun anlayışımıza adapte olması lazım. Zaman lazım çünkü yeni bir oyuncu, yeni bir sistem, yeni bir anlayış. Ee, ama çok yetenekli bir arkadaşımız. Akhisarspor ondan da çok faydalanacak ileriki haftalarda.
Geçen seneki yönetilen maç, Serdar Çakır'ın yönettiği maç ve bu, bu akşamki maç Ali, Ali Palabay'ın yönettiği maç arasındaki fark.
Hangi? Cüneyt Çakır.
Cüneyt Çakır, evet, Cüneyt Çakır.
Cüneyt Çakır. Bence onlara hiç girmeyelim. O geçen sene de kaldı. Ee, iyisiyle kötüsüyle bir sezonu geçirdi. Ee, yani hakemleri konuşmak her zaman hem onlara hem kulüplere zarar veriyor. Bence hiç konuşmaya gerek yok. Yani bütün hakemlerimizin en azından niyetinden şüphemiz yok. Ee, onlar da hata yapacaklardır mutlaka. Bu hata oyunu bizler de yapıyoruz, oyuncular da yapıyor. Bence hakemleri mümkün olduğunca konuşmasak hem onlara daha rahat maç yönetme fırsatı vermiş oluruz. Hem de kendimizi boşu boşuna başka bahanelerle kandırmayız.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hocam e, son olsun. Karşılaşmadaki e, tempoyu e, golden öncesi ve golden sonrası diye ayırabilir miyiz? Yani gol e, yenene kadar ki e, çünkü tempo bir hayli düşüktü. Ama gol yendikten sonra her iki takım da artık açıldı.
Evet.
Bununla ilgili bir şey söylemek ister misiniz? Gol öncesi ve sonrası olarak.
Yani şimdi tabii maç sıfır sıfır gittiği sürece her iki takım da ister istemez hem e, pozisyonunu korumak, fırsat yakalarsa gol bulmak için sahada oynuyor ama gol yedikten sonra kaybedecek bir şeyiniz kalmıyor. Daha atak oynuyorsunuz. Öbür takım biraz daha koruma içgüdüsüyle daha defansa çekiliyor. Bunlar her maçta yaşanan şeyler. Yani bir gol oyunun temposunu her zaman değiştirir. Bugün de öyle oldu. Biz olumlu yönde bunu kullandık. Ve maçı kazandık. Tekrar tebrik ediyorum yani. Hem Elazığspor hem takımı. İyi geceler dilerim.
Tebrik ederiz.
İyi akşamlar.
Teşekkürler hocam.
Teşekkür.
Yani sezona üç puanla başlamak gerçekten çok güzel, büyük bir moral. Özellikle mağlup duruma düştükten sonra üç gol atıp maçı kazanmak bizim için çok güzel. Bizim en büyük avantajımız, en büyük artımız her zaman birlik, beraberliğimizi, bütünlüğümüzü korumak oldu. Ee, şu anda da takımda bu maçta da, kamp döneminde de onu gördüm, onu yaşıyoruz. Ee, bundan sonra aynı şekilde devam edip haddimizi bilip e, ligde çıkabileceğimiz en iyi yerlere çıkmayı planlıyoruz. İnşallah aynı şekilde devam ederiz.
Sorusu olan var mı?
Teşekkür ederiz.
Yapmak istiyorduk. Bunu da başardık. Ee, baştan sona üstün olduğumuz bir maç oynadığımızı düşünüyorum. Tabii az önce yani sorular olduğu gibi yani ilk maçlar biraz daha zor geçiyor. Maç temposunu alana kadar e, biraz zorlanıyoruz. E, bunu da zamanla yakalayacağız. E, maçlarımız daha tempolu geçecek. Geçen seneden kalan yani neredeyse takım on kişi hep beraber oynuyoruz. Bu da bize avantaj sağlıyor. üç puanla başladığımız için çok mutluyuz. Dediğimiz gibi ilerleyen haftalarda da haddimizi bilerek en yüksek yerlere kaptanımın da dediği gibi gelmek istiyoruz. Takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Uğur golü kime gönderdi?
Kız arkadaşımın doğum günü bugün. Allah'a şükür yani nasip oldu, ona gönderdim.
Fark etti
Damla, Damla Tatarlı.
Uğur, e, seksen dokuzuncu dakikada maç neredeyse bitti, iki bir bitti derken bir penaltı oldu. Kaleci kırmızı kart gördü maçta ve kaleye e, mevkidaşın geldi bir oyuncu geçti. Şimdi futbolcuya bir futbolcunun gol atması nasıl bir duygu? Neler hissettin?
Ya o anda e, farklı bir şey hissedemiyorsun.
Geliyorum abi, bitiyor.
Konsantre oluyorsun yani ne olursa olsun futbolcu da olsa yani sen o golü yapmak istiyorsun.
Bitiyor bitti.
Ama değişik yani enteresan bir duygu. Tam da konsantre olmada biraz belki sıkıntı yaşanabilecek bir durum ama Allah'a şükür ben onu yaşamadım. Golle sonuçlandı.
Teşekkürler arkadaşlar.